Değerli konuklar,
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği öncülüğünde Türkiye 100 Ödül Töreni gerçekleştirildi. Törene katılan Ticaret Bakanı Mehmet Muş, ödül almaya hak kazanan Türkiye'nin en hızlı büyüyen 100 şirketinin girişimciliğin önemini kavrayan şirketler olduğunu belirtti.
Bu ülkede girişimci sayısı ve buna bağlı olarak kurulan şirket sayısı arttıkça ekonomik büyümede ivme kazanmaktadır. Girişimcilik aynı zamanda bir yenilik geliştirmek, bir değişime öncülük etmektir. Zira müteşebbis yeni fikirlerin ortaya çıkması, uygulanması ve yayılmasında, yeni sektörlerin oluşmasında anahtar kişidir. Girişimci mevcutla yetinmeyen, ufku geniş olan, toplumun ihtiyaç ve önceliklerini sezebilen, koşulları iyi okuyan, en yükseği hedefleyen ve aynı zamanda ileriyi görebilen kişidir. Bugün burada ödül almaya hak kazanan ülkemizin en hızlı büyüyen 100 şirketi, girişimciliğin ve sağlıklı rekabetin önemini kavramış, yeni fikirleri hayata geçirmiş ve sektörlerinde öncü hale gelmiş oyunculardır.
Devletin ülke ekonomisinin gelişmesi adına girişimcilerin her zaman yanında olduğunu işaret eden Muş, ticari hayatın kolaylaştırılması adına da önemli çalışmalar yürüttüklerini ifade etti.
Devletimiz ülke ekonomisinin gelişmesi adına alın teri döken girişimcilerimizin her zaman yanında olmuştur. Biz de Ticaret Bakanlığı olarak özel sektörümüzün ihtiyaçlarına yönelik destek mekanizmalarını sürekli güncel tutmaktayız. İç ve dış ticaret süreçlerini bir bütün olarak ele alan bakanlığımız isabetli kararlar almayı ve bu kararları hızlı bir şekilde uygulamayı öncelemektedir. Bu ülkenin dünyanın en gelişmiş ekonomiler arasında konumlanmasını sağlamak hedefi doğrultusunda bakanlığımız elindeki politika araçları ile adil, şeffaf ve güvenilir bir ticaret ortamı tesis etmek üzerine çalışmalarına devam etmektedir. Bu doğrultuda son dönemde sizlerin de katkısıyla ekonomik büyümemizin sürdürülebilir temellere oturtulması, ticari hayatın kolaylaştırılması ve güvenin arttırılması amacıyla çok önemli çalışmalar gerçekleştiriyoruz.
Ülke olarak ufkun ötesini hedefliyoruz diyen Bakan Muş, özel sektörle de her daim istişare içinde olduklarını söyledi.
Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl hem ekonomik büyümede hem de ihracatta önemli başarılar elde ettik. Bizim esas hedefimiz ülkemizin dünyanın en gelişmiş ekonomiler arasında konumlanmasını sağlamaktır.
Bu hedefe ulaşmak için atılması gereken her adımı sizlerle birlikte atmaya devam edeceğiz. Sizlerle istişareye büyük önem veriyoruz. Bakın bugüne kadar başta TOBB'un yapmış olduğu etkinlikler olmak üzere iş dünyasıyla bir araya geldiğimiz her etkinlikte bize iletilen sorunların hepsiyle hassasiyetle ilgilendik. Her sektörün sıkıntısını bizim en büyük sıkıntımız olarak görüyor, meseleleri bir kuyumcu terazisi hassaslığıyla ele alıyoruz. Çünkü ülke olarak en ileriyi, en yükseği, ufkun ötesini hedefliyoruz. Biz kısa vadeli değil, uzun vadeli düşünüyor, her zaman büyük resme bakıyoruz. Özel sektör ile her daim iç içe bir bakanlık olarak iş dünyamızdan gelen her türlü talep ve öneriye açık olduğumuzu bir kere daha vurgulamak isterim.